Ablam nerede?
Oğlunun ablasını soruyor Hüsnü.
Ardiye'de az bir işi varmış oğlum, gelir şimdi.
Hadi mi?
Dur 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 sen dur, ben bakarım, gel sen sonra otur.
Nerede kaldı bunlar?
Ömer, sen, ben yeni bir hayat kuralım kendimize. Hem artık onları düşünme. Onlar seni düşünüyor mu ki? Ha Fatma? Kaçalım buradan. Gel benimle. Ha? Bu akşam burada bekleyeceğim seni.
Ne oldu Hüsnü Kaya?
Ben Fatma'ya bakacaktım da.
Sırrıyla malzeme almaya yolladım.
Şimdi Hikmet Hanım kusura kalma ama kime sordun da yolluyorsun ki kızı?
Sormam gerektiğini bilmiyordum Hüsnü Efendi.
Tamam bir şey demiyorum da yani. Şimdi genç kız bu icabında, daha buralarında yabancısı sayılır. Kimse tanımaz bilmez bir.
Sırrı yanında. Meraklanma, birazdan gelirler.
Sırrı kendi başına gidemiyor muymuş ki?
Kaç gündür kızı odaya kapattınız. Necip Bey gelmeden biraz hava alsın. Kendine gelsin istedim Hüsnü Efendi. Fena mı ettim?
Ben sana bu kız dışarı çıkmayacak demedim mi? He?
Sen Hikmet cadısına söz geçirebiliyor musun Hüsnü? Geldi aldı kızı yukarı çıkardı, ne bileyim ben.
Her şeyi biliyorsun, car car konuşuyor da bunu mu bilemiyorsun? Bileceksin. Neredesin sen kız?
He, Hikmet Hanım öteberi almaya yolladıydı amca.
Ben sana dışarı çıkmayacak demedim mi?
Hikmet Hanım yolladı Hüsnü emmi.
Sen karışma lan.
Sırrı.
Her şey güzel. Sen de odana git. Akşama kadar da çıkma.